Eski LOL bebeklerinizi bir deniz kızı ailesine nasıl dönüştürebiliriz? Öğrenmek için yeni videomuzu izleyin. Bu eski kırık LOL oyuncağını bir deniz kızına çevirelim. Saçın geri kalanını çıkaralım. Kafayı yeni bir saç stiline hazırlayalım. Birkaç saten kurdele seçelim. Bunun gibi bir parça keselim. Kurdeleyi çıkarmak için ipliği çekelim. Onları kafasına yapıştıralım. Sırasıyla koyu ve açık tonlar kullanalım. Şimdi deniz kızımızın muhteşem saçları var. Bir at kuyruğu yapalım ve bir saç bandıyla bağlayalım. Kaşları vurgulayalım. Biraz doku eklemek için ışıltılı boya kullanalım. Boyayı dudaklardan silelim. Ağzı boyayalım. Göz kapaklarına ışıltılı boya uygulayalım. Kuyruk için bir çerçeve yapmak için tel kullanalım. Modelleme kilini yoğuralım. Vücudun alt yarısını bununla boyayalım. Kuyruğu şekillendirelim. Modelleme kilinden yüzgeçler yapalım. İki kat kilden bir kuyruk yüzgeci yapalım. Kuyruğa takalım. Kuyruğu pullarla süslemek için kesilmiş bir pipet kullanalım. Kuyruğu pembe akrilikle boyayalım. Mor bir gölgeyle vurgulayalım. Metalik boya ekleyelim. Üst yapmak için yapay elmas kullanalım. Saçı bir deniz kabuğuyla süsleyelim. Deniz kızı, sen gerçek bir deniz prensesisin. Yapmayı en sevdiğim şey okyanusta yüzmek. Okyanus dibinde arama yapmak ve her gün yeni şeyler keşfetmek. Bu eski kırık LOL bebeğini bir deniz adamına çevirelim. Saçı keselim. Saçın geri kalanını cımbızla alalım. Yeşil ve mavi kurdeleler seçelim. Kurdeleleri keselim. Kenarı keselim. Bir tarafı yakalım. Kurdeleyi cımbızla açalım. Saçı kafaya yapıştıralım. Farklı tonlar kullanalım. Saçı ayıralım. Yeni bir saç modeli zamanı. Saçın üst kısmını bir lastik tokayla bağlayalım. Bir topuz yapalım. Bu saç stilini daha çok seviyorum. Asimetrik bir saç kesimi yapalım. Kirpikleri asetonla silelim. Kalın kaşlar çizelim. Biraz hacim eklemek için daha açık bir ton kullanalım. Mor bir bıyık çizelim. Ve bir sakal. Favorileri boyayalım. İrisleri parlak akrilikle boyayalım. Kuyruk çerçevesini şekillendirelim. Teli bacak açıklıklarından geçirelim. Bükelim. Modelleme kilinden bir kuyruk şekillendirelim. Kuyruğun yatay kısmını yapalım. Bağlantı noktalarını düzeltelim. Kuyruk ucunu şekillendirelim. Bunları kuyruğa ekleyelim. Bağlantı noktalarını düzeltelim. Yüzgecin üzerine dikey çizgiler çizelim. Biraz doku ekleyelim.
Bu kuyruk harika görünüyor. Onu boyamaya ne dersiniz? Harika fikir. Kuyruğu mavi akrilikle boyayalım. Yüzgeci de boyayalım. Çok daha iyi görünüyor. Belinizi mor boyayla vurgulayalım. Yüzgeçlere metalik bir parlaklık ekleyelim. İşte denizlerin kralı. Deniz kızı, canım. Sana önemli bir şey söylemem lazım. Burada kal, yakında döneceğim. Tatlım, bugün neyin var senin? Aşkım, benimle evlenir misin? Evet. Bu yüzüğü aşkımızın sembolü olarak al. Çok güzel. Bu geceyi sonsuza dek hatırlayacağım. Yaşasın. Ben okyanustaki en mutlu deniz adamıyım. Sevgilim, biz anne baba olacağız. Çok heyecan verici. Bebeklerimizle tanışmak için sabırsızlanıyorum. Hadi anne adayımız için bir hamile karnı yapalım. Vücudu streç filmle boyayalım. Kilden bir göbek yumruğu yapalım. Pul görünümü verelim. Hamile karnı hazır. Kili akrilikle boyayalım. Deniz kızımız çok güzel oldu. Bebeklerimle tanışmak için sabırsızlanıyorum. Dört güzel deniz kızı bebeğinin annesiyim. Folyodan bir top yapalım ve tahta çubuğa yapıştıralım. Kili yoğuralım. Kil topunu kaplayalım. Yatay çizgiler ekleyelim. Bir alın şekillendirelim. Bağlantı noktalarını düzeltelim. Yanakları ekleyelim. Yüzeyi düzeltelim. Bir burun ekleyelim. Kilden bir ağız şekillendirelim. Gözleri şekillendirelim. Kulakları takalım. Onları şekillendirelim. Bir kil topundan vücut yapalım. Omuzları ekleyelim. Kolları şekillendirelim. Bir kafa ekleyelim. Bir kuyruk yapalım. Kuyruğa doğru şekil vermek için makas kullanalım. Şimdi tüm parçalar hazır. Deniz kızı kuyruğunu boyayalım. Yüzgeç eğrilerini boyayalım. Akrilik cila uygulayalım. Pulları taklit etmek için üzerine sim serpelim. Kuyruğun iç kısmına silikon sürelim. Gövdeyi takalım. Saç çizgisini boyayalım. Sevimli küçük deniz kızı bebeklerimize bakın. Şu minik yumurtalara bakın. Yakında küçük bebeklere dönüşecekler. Uyurken çok tatlılar. Ama o kadar uzun uyumuyorlar. Anne, acıktık. Hadi oynayalım. Hadi yüzelim. Biraz daha yardıma ihtiyacım var. Şu bebeklere bakın. Bunlardan daha güzel bir şey görmedim.
Dört kauçuk yumurta alalım. Bir beşiğin ana hatlarını çizelim. Keselim. Dört parça yapalım. Akrilik boyayla üzerlerini boyayalım. Çiçek yaprakları çizelim. İçini metalik boyayla boyayalım. Beşikler hazır. Pembe ve mavi banyo süngerlerini alalım. Beşik için bir döşeği oluşturalım. Kenarlara tutkal uygulayalım. Sim serpelim. Döşeği yerleştirelim. Bebek arabası çerçevesi yapmak için bir tel kullanalım. Plastik çubuklar alalım. Bunları tel çerçeveye yapıştıralım. Beşiklere yapıştıralım. Şeffaf bir plastik klasör üzerine bir damla çizelim. Eş parçalar keselim. Onları bu şekilde katlayalım. Parçaları metalik boyayla boyayalım. Yüzgeçleri beşiklerin kenarlarına yapıştıralım. Bükülebilir kısmı keselim. Eğimli uçlar yapalım. Bir bebek arabası kulpu olacak şekilde takalım. Deniz kabuğu şeklindeki boncukları ekleyelim. Bebekler yeni yataklarında çok rahatlar. Bebeklerimiz yeni bebek arabalarında çok iyi uyuyor. Onları yürüyüşe çıkarmayı seviyorum. Bir nine deniz kızı ve bir dede deniz adamı yapalım. Akrilik boyayla kırışıklıklar çizelim. Gözlere ve çeneye kırışıklıklar ekleyelim. Kaşları çizelim. Dudakları boyayalım. İrisleri parlak akrilikle boyayalım. Bir sütyen yapmak için iki deniz kabuğu kullanalım. Saçı açalım. Kafanın arkasına bağlayalım. Bir deniz kabuğuyla süsleyelim. Akrilik boya uygulayalım ve ışıltılı bir boncukla süsleyelim. Saçı keselim. Dede, yeni saç modelime bak. Vay canına nine. Keşke benim de hala saçım olsaydı. Gri saç telleri yapmak için bir saten kurdele kullanalım. Telleri başa silikonla yapıştıralım. Sakal çizelim. Kalın bir bıyık ekleyelim. Kaşları ekleyelim. Kırışıklıkları çizelim. Ağzı boyayalım. Yine yakışıklı oldum. Yani idare eder. Sen en iyisi gözlüklerini tak. Böyle çok daha iyi. Dede, acele et. Torunlarımız bizi bekliyor. Anne, baba, çok mutluyuz. Çantada ne var? Torunlarımıza hediyelerimiz var. Her biri için bir evcil hayvan, bebekler. İşte nineniz ve dedenizden bazı hediyeler. Bir beşik yapalım. Kireç taşlarını birbirlerine silikonlayalım. Bir piramit yapalım. Daha büyük deniz kabukları alalım. Kabuğun kenarlarını süsleyelim. Keçe yününün yeşil tonlarını alalım. Yataklara koyalım. Kabukları taşlara yapıştıralım. Dört bebek için beşiklerimiz hazır. Piramidin tepesine dekoratif bir iğne takalım. Bir pompon topunu ikiye bölelim. Akrilik boyayla boyayalım. Bir teli kabuk şeklindeki boncuklardan geçirelim.
Onları topa takalım. Bu parçayı iğneye takalım. Deniz temalı dönencemiz hazır. Bebekler dönencenin yatıştırıcı sesini dinlerken uykuya dalıyor. Bugün bebekler ilk yüzme derslerini alacak. Dede en iyi öğretmendir. Ben çocuklara göz kulak oluyorum. Tatlım bak, bebeklerimiz yüzmeyi öğrendi. Bize çekmişler. En çok hangi karakteri beğendiniz? Anne deniz kızını mı, deniz babasını mı, yoksa nine ve dedeyi mi? Videoyu beğenmeyi, Lalilu'ya abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızı kaçırmazsınız.